Merhaba arkadaşlar, biz sizlerle Minecraft harita inceliyoruz'un 3. bölümüne beraberiz. Bugün sizinle başka bir map inceliyoruz arkadaşlar. Yani ne yapalım, nerelim, gezelim, tozalım. Bayağı bir eşya var arkadaşlar. İlk oyuna girdiğimde bir diamond kılıç, iki tüy ve bir tane de tavuk eti verdi, anlamadım. Şurada da bir maden var. Hemen şu madene bir girelim arkadaşlar. Şurada. Şöyle arkadaşlar iniyor aşağıya. Biz bir buraya inelim. Neyse arkadaşlar, işte bu 3. bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Bu map güzel bir map arkadaşlar. Bunu daha önce oynamıştım bilgisayarımdan. <laughs> Emin olun güzel bir map arkadaşlar. Şöyle iniyoruz alta doğru. Şöyle arkadaşlar iniyoruz. İne ine iniyoruz. <clears throat> Ondan sonra böyle madene çıkıyor. Bu madende demir, memir her şey var abi ya. Keşke yanımıza kazma alsaydık. Kazma almayı unuttuk abi. Yok ya, sadece inceliyoruz demiştim ki o blok kim kırdı abi? Neyse abi ya, üf, kim kırdıysa kırdı. Üf, edemiyorum. Abi buralar böyle dungeon falan. Altımız dungeon falan olabilir abi. Bir bakayım. Böyle bir bakalım arkadaşlar. Altımız temiz. Neyse arkadaşlar. Alt kata baktık böyle. Buralara baktık. Biz yukarıya gidelim. Şöyle. Neyse arkadaşlar. Bu da güzel bir map arkadaşlar. Böyle maden falan yapmayı gösteriyor. Nasıl maden yaparsınız falan filan. Ev nasıl yaparsınız. Köpeğimiz var. Ondan sonra her şey var evde. Şimdi biz bir yukarı çıkalım. Evcil hayvanlarımız var arkadaşlar. Bize özel. Bu hayvanlar bizim. Ve biz yatalım, uyuyalım. Sabah olsun. O şelalenin ah döküldüğü taraftan. Oralarda da bir şeyler olabilir. Köpeğe ne yapıyorsun la? İki tane köpeğimiz var arkadaşlar. Uyuyalım şurada. Uyuyoruz arkadaşlar. Heh. Şöyle o şelaleden gidelim arkadaşlar. O şelale neredeydi? Heh. Şöyle. Şöyle tırmanalım. Abi ya düşüyoruz. Yok, sudan tırmanmayalım. O diğer taraftan tırmanalım. Şu fırınların içinde bir şeyler yok mudur? Yoktur.
Peki ya bu ne? Öf arkadaşlar, bilmiyorum o da ya öyle bir şey, öyle garip orada durması çok garip. <clears throat> Evin içine son bir kez daha bakalım arkadaşlar. Güzel bir yapı yapılmış. Videoyu bitireceğim birazdan. Bu yapı güzel bir şey. Arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Yine yayınlar. Abone olmayı unutmayın.